Efendim hatırlayacaksınız, eski Bakan Abdullatif Şener'in oğlu Bedirhan Şener Ankara'da rehin aldığı anneannesini silahla öldürmüştü. Mahkeme tutuklu sanık için ara kararını açıkladı. Tutukluluk halinin devamına karar verdi. İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda üç hafta süreyle gözlem altına alınmasına da hükmetti.
Ankara'da rehin aldığı anneannesini silahla öldüren eski bakanlardan Abdullatif Şener'in oğlu Bedirhan Şener'in yargılanmasına başlandı. Birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmada savunması alınan Şener, yarım metre boyunda duvarların içerisinde geçen musibetler gördüm, sesler duydum. Normalde dua okuyordum, gidiyorlardı ama bu sefer öyle olmadı. Ondan sonra ateş ettim. Kapının çalındığını hatırlamıyorum. Annemi ve anneannemi gördüğümü de hatırlamıyorum, dedi. Duruşmada anne Berrin Şener de ifade verdi. Oğlunun psikolojik sorunlar yaşadığını, bu nedenle şikayetçi olmadığını söyledi. Şener, oğlunun bazen gerçek dışı şeyler gördüğünü ve tedaviye gittiğini ifade etti. Tanık olarak dinlenen Abdullatif Şener, oğlunun geçmişinde halüsinasyonlar gördüğünü, son günlerde kendisinin öldürüleceği yönünde endişeleri olduğunu anlattı. Mahkeme ifadelerin ardından ara kararını açıkladı. Şener'in tutukluluk halinin devamına karar verdi. Ayrıca akıl hastası olup olmadığına dair rapor alması için İstanbul Adli Tıp Kurumu'na sevk etti. Kurumdan gözlem altına almasını, cezai ehliyetinin olup olmadığına yönelik dördüncü İhtisas Dairesi'nden rapor düzenlemesini istedi.